Selamün aleyküm. Evliya Çelebi'nin Şefaat ya Resulallah yerine aleyhisselam, Seyahat ya Rasulallah rüyasını gördüğü Ahi Çelebi Camii'ndeyiz.
Şu anda Evliya Çelebi'nin Peygamber Efendimiz'i sallallahu aleyhi ve sellem uyku ile uyanıklık arasında gördüğü mübarek camideyiz. Rivayete göre Evliya Çelebi burada dua ve zikirle meşgul olurken gönlünden Peygamber Efendimiz'i sallallahu aleyhi ve sellemi görme arzusu geçti. O gece rüyasında Efendimiz'i gördü ve ondan şefaat talep edecekken dili sürçüp "Seyahat ya Rasulallah" dedi. İşte bu söz onun bütün hayatını değiştirdi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de ona dua etti ve böylece Evliya Çelebi'nin büyük seyahatleri, ünlü seyahatnamesi başladı. Bu cami sadece taş ve tuğladan inşa edilmiş bir yapı değil. Burası tarih boyunca nice alimin, gönül erinin iz bıraktığı bir mekan. Maneviyatıyla insanı sarıp sarmalayan, geçmişle bugünü buluşturan bir şahit, burada atılan her adım, edilen her dua insanın kalbine huzur veriyor. Biz de bugün bu mübarek mekanda bulunmanın, Evliya Çelebi'nin izini sürmenin ve o kutlu hatırayı yad etmenin huzurunu yaşıyoruz. En kısa zamanda bu mübarek mekanı ziyaret etmeyi unutmayın.